Diyorsun. Barış Alper bugün ne olursa olsun ne diyor? Ben çıkıyorum diyor. Mert Müldür'ü de tebrik ediyorum buradan. Mert kardeşim de helal olsun. Barış Alper kenardan çıkarken diyor ki yok diyor, buradan gelmeyin diyor. Kenardan gidin diyor. Su atan Fenerbahçeli taraftarları Mert Müldür diyor ki atmayın diyor lütfen diyor. Barış Alper de tamam diyor kardeşim. Ona rağmen depar ata ata oradan gidiyor. Depar ata ata sağdan çıkıyor. Ey kardeşim ben sana soracağım. Oğlum senin ismin Mert, soyadın Hakan. Oğlum sen ne işe yararsın lan? Sen fitnelik çıkarmaktan başka, Galatasaray taraftarıyla Fenerbahçe taraftarını birbirine düşürmekten başka, bu takımın milli oyuncularını birbirine kırdırmaktan başka, sen ne boka yararsın ya? Ne boka yarar ya bu Mert Hakan? Ya Mert Hakan'ın bir gün kaos yapmadığı ne zaman var lan? Oğlum bu çocuk ne işe yarar? Eli belinde köyün ağası gibi böyle geziyor. Ya şu adama birisi dur demeyecek mi? Baba bak, bu niyetli adamlarla şampiyon olamazsın. Allah bunları kalbine göre vermez. Kötü niyetli kardeşim bu adam. Kötü niyetli adam abi bu. Bu kötü niyetli adam milli takım forması giyen adama küfür etmek ne demek ya?
Oğlum
Adam hızlı çıkarken kenardan ya. Sen ne terbiyesiz bir adamsın lan. Yeter lan yaptıkların.
adam deme. Adam deme bence, adam değil ki.
Yeter yaptıkların. Bir tanemiz dur deyin şuna ya. Bu kadar olur mu lan?
Abi burada.